Tecellâ-yı cemâlinden Habibim nev-bahâr âteş. Gül âteş, bülbül âteş, sümbül âteş, hâk ü hâr âteş. Şuâ-yı âfitâbındır yakan bil-cümle uşşâkı. Dil âteş, sîne âteş, hem dü çeşm-i eşk-bâr âteş. Hayâl-i şem-i rûyinle aceb mi yansa cân u dil. Nigârım gel de gör kalbimde âteş, âh u zâr âteş. Ne mümkün bunca ateşle şehid-i ışkı gasletmek. Ceset ateş, kefen ateş, hem âb-ı hoşgüvar ateş. Ben el çektim safâ-yı hatırı ârâm-ı canımdan. Safa ateş, cefa ateş, firar ateş, karar ateş. Ne yapsam bu dili mahzunu mesrur eylemem şahım. Gam ateş, gamgüsar ateş, temennâ-yı mesar ateş. Ümid-i afiyet besler mi es'at yardan haşa. Saçar oldukça gözden ol nigârı gülizar ateş.